RobloArk.
RobloRunner.
Ne haber?
İyi ben. Hainliğimi test edeceğim. Sen ne yapıyorsun?
Hadi bakalım bugün imposter olabilecek miyiz? Birazcık onu test edelim. Ne diyorsun?
O tatlı şirin hemşire şapkasını nereden buldun RobloRunner?
Evet.
Ah ah ah.
Ben onu şey ya, çaldım ben onu bir yerden de.
Aa, zaten senin öyle Robux'a yatıracak paran olmadığını
Paramı var bende ya.
yani acından biliyoruz. Evet. Şimdi testi yap bakalım. Sen zaten yapıyorsun.
Ben her zamanki gibi görevlerimi yapıyorum.
Sen
Dosyalarımızı indirdik. Acaba ne var dosyaların içinde bilmiyorum ama indirdim bir şeyler.
etrafa böyle saf saf bakıyorum. Saf saf. Tek başıma dosyalar. Trojanlar geldi. Trojanlar gelsin bakalım. Trojanlar.
Yalnız görevler çok hızlı yükseldi. Yani galiba biri patlayacak yani.
Masum yani imposterlar patlıyor gibi.
Imposterlar patlayacak.
Evet.
Aa, harbiden bitti ha. Bitti oldu Team Task'lar.
Acaba imposter kim ya? Imposter.
Allah Allah, ben miyim acaba imposter'da? Şuradan da bir dolduralım bidonumuzu.
Allah Allah. Motor tankımı. Ben bidonu doldurdum. Motor tankını da yerleştirdim.
Ben diğer şeye gidiyorum. Şu Milka çok tehlikeli ha.
Bunu da mı dolduruyoruz?
Bunu da doldurdum.
Depodan.
Hop. Tamam, bitti.
Bitti.
Aha.
Kazandık.
Aa, Milka ya.
Milka. Milka
Milka çok belliydi de. Çok dolaştı peşimizde. Hiç kesemedi.
kesemedi aynen.
Abi ne beceriksiz imposterlar var ya.
Yani taktiği bilmiyorum.
Bu ne abi?
Başaramadı. Aynen öyle. Yani imposterlığı hak etmiyor.
Hop, benim imposterlığı hak etmiyor. Ya vereceksin işte bize. Takır tukur takır tukur kese kese ilerleyeceğiz. Bakalım shop'ta neler varmış. 130 dolarımız var. Ne alabiliriz? Bakıyoruz. Galiba hiçbir şey alamayacağız. Huni bile 900 dolar kardeşim. Huni ya. Huni bu ya.
Bu ne nasıl ya?
Çok pahalı ya. Birazcık daha para biriktireyim de. 150'ye kafamda böyle bir enteresan bir şey var. 400, 500. Aa, 250'ye sen de süs alabilirsin kafana.
Ben evet şöyle güzel bir şey bakıyorum.
Ha.
Yani çılgın.
Neyse alacağız, alacağız. Ve son 6, 5. Hadi bakalım, imposter mıyız?
Göreceğiz.
Ya yine değiliz kardeşim ya. Yine değilim ya.
Allah Allah ya. RobloRunner'ı biliyorsam kesin imposter.
Yok. Değilim.
Kesin. Göreceğiz.
Ya imposter olsam ilk seni keserim bak.
Göreceğiz.
Eğer burada hayatta kalıyorsan.
Yani bilemiyorum.
Yalnız görev barları aşırı hızlı doluyor.
Evet. Cuf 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 cuf. Asteroid mining.
Abi nasıl kesecek millet birbirini burada?
Ve hızlıca. Hızlı olması lazım. Imposter'ın işi zor. Masumlar feci.
Haydi haydi hızlı hızlı dolduralım şunları.
Hadi. Hop. Çöpleri de attım. Çöp.
Ya hemen hemen kesildi ya.
Aa. Ne dedi?
Dur ya. Tam görev yapıyorduk.
Milka ölmüş.
Ha.
Sarı zaten gitmişti, çıkmıştı. Kim?
Ben bu el Roblox Pro 013 oy vereceğim.
O zaman
Çünkü hiç güven vermiyor kendisi bana.
yani bilemiyorum. RobloRunner baştaki sesi kesinlikle güvenli değildi.
He. Ben direkt Robloark'a oy vermeci.
O yüzden yani
Çat diye vurdum.
RobloRunner
Yani bilmiyorum artık ne olacak, ne bitecek.
çatır çutur çatır çutur çatır.
Miki Fiki 15 Miki.
Fiki, Fiki. <laughs> İsminden imposter gibi olduğu düşünülüyor.
Ben imposter'ım diye bağırıyor. Ben imposter'ım diye bağırıyor.
Evet. Lime is sus deniliyor. Lime N R N Y R V I 3 Q. Oğlum nasıl bir isim koydun ya? Telaffuz edemiyorum.
Ya bu kesin bu yalancı yani.
Aa, kahverengi.
Güzel. Vallahi bu eli de aldık gibi hissediyorum.
Bakalım. Bakalım, bakalım.
Roblox Pro 013.
Ya bu ses imposter sesi yani. Bu arkadan bir anda gelecek.
<clears throat> Ya değil ya. Roblox birazdan bıçağı takacak bana, ondan sonra ah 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 diye gülecek. Yani ben biliyorum ya.
Yani ben olsaydım çatır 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 çoktan zaten
Şu
aa,
hemen dolduralım. Hold.
doldurdum. Danilo Deniyor. Evet.
Danilo, Danilo. Evet, devam ediyoruz.
Ben de şurayı doldurayım hemen.
Hemen arkamda.
Ya bitti bu iş, bitti ya, bu kadar. Aa, kapı kapandı.
A!
Ne oluyor?
Demio'yla bitirdik.
Ha, bitirdik, tamam.
Ne?
Aa, RobloArk.
Ha.
Imposter değilmiş ya. O günahını aldık.
Hadi ya. Bakalım.
Evet, bir 40 dolar daha kazandık. Ne kadarımız var bakalım.
Güzel.
Bir free spinimiz varmış.
Kendime
Şunu bir döndürelim hemen. Döndü. Dön oğlum. Free spinim dön. Hop, ne geliyor?
ne alabilirim? Şöyle bir bakalım.
50 cash. Güzel. Hayır hayır, tekrar döndürme. Bakalım şu an ne kadarımız varmış. Ya şu hemşire şapkasına verdik o kadar parayı. Neyse, yapa yapa alacağız. Arkama kılıç alacağım bir tane. 2000 dolar, onu biriktirmeye çalışıyorum. Donate, donate, donate yok ya, donate atacak durumum yok benim yani.
Yılı. Donate'e gerek yok.
Senin var mı RobloArk?
Ben de donate'lik durumum yok abi. Ben hemen şöyle kapşonumu çekip daha havalı bir hale geldim.
He. Wow, havalısın.
Şimdi tabii. Ne sandın, ne sandın?
Ya yine masumuz kardeşim ya, yeter ya.
Ah, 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 ah. Acaba kim?
Evet, bir sonraki elde de kime vereceğimiz belli oldu.
Evet.
Hacı bak, ben yapıyorum burayı. Benim yaptığım şeyi niye bir daha sen yapıyorsun ya? Hiç akıl yok ya Danino'da.
Yani sıkı tutmuyorlar. Böyle. Evet. Evet. Bu da görevlerimiz güzel.
Tamam, bunu da hallettik. Hadi koş koş, görevleri yap.
İndirildi. Hadi. Yılbaşı. Gelirim.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 0.
Uzay gemisi cücelere emanetmiş ya. Gemiyi kim kullanıyor ya?
Ha.
Uzayda süzülüp gidiyoruz.
Gemi kullanıyor biri ya, bilmiyorum.
Benim gördüğüm kadarıyla uzay cücelerine emanet edilmiş ama.
Onu tam olarak bilemeyeceğim ama ben kullanmıyorum, ondan eminim.
Evet, evet.
Hop, dolduralım. Ya bu imposterlar yine kazanamayacak ya.
Acil toplantı.
Aa, ne oldu kim? Ha. Ne oldu ya Milka?
Kimse beğenmedi. Ne iş?
Ya bak Milka ya, kesin Milka ya. Ben Milka'ya oy vereceğim.
Hani Bilemedim Milka. Pomnip de bizim arkamızdaydı. Biz tam doldururken
Bak bir de ver diye soruyor ya.
Max Where yazdı.
What? Aa Milka ya.
Max kesin.
Milka'ya vurdum ben ya.
Yani Max çok konuşuyor. Çok konuşan her zaman suçludur.
Ya Taficim sen yazıyorsun ama biz anlamıyoruz ki ya.
Yani Rusça biliyorum.
Ay kimi diyor ki burada yani? Rusça Rusça konuşuyor.
Ya aynen. <chuckles>
Anlamıyoruz kardeşim. English, English.
Max herkes gibi Max yani.
<clears throat> Wow.
Tabii ki. Tabii. Yani sezgilerimizde haklı çıktık.
Adamı bayağı hemen elediler ya. Ne yaptı bu adam ya? Hiçbir şey de yapamadı ki.
Ya Max
Çok üzücü.
alemde çok konuşanın raconunu keserler.
Haklısın.
Yani aleme girdiğin zaman sesini kısmayı bilmen lazım.
Evet, son görev herhalde.
Milka beni
Bir tane görev kaldı. Onu da yapmaya gidiyorum. Hay kimse şeyi falan da çalıştırmıyor.
ben kontrol
Oksijeni falan da çalıştırmıyor.
Allah Allah. Evet. Ben bitirmek.
Yalnız güzel.
Hop bit. Milka.
Milka ne dedim?
Milka yanımdaydı, kesebilirdi.
Abi Milka'ya oyladım ya.
Niye
Direkt oyladım zaten. Milka çok belli.
kendi kendisini niye acil toplantı düzenlemedi acaba? Çok saçma.
Ya Milka.
Yani Milka ya.
O zaman son bir el daha deneyelim. <laughs> Belki imposter oluruz be oğlum.
Hadi be. Hadi be.
Hop. Kafama huni alamıyorum. Yine alamıyorum. Şu boynuzları mı alsam ya? Çok güzel duruyor. Hocam buna 1000 dolar mı verdiniz şala ya?
Ah ah.
Şala 1000 dolar verilir mi hocam?
Vallahi çok havalı gözüküyordu şal. Bir de ama gözlüğü de var bak.
Şuna bak ya.
Gözüm de var yani.
Bakayım. Dön bakayım.
Hani böyle havalı bir gözüm var.
Ha, anladım abi.
Işıklı ışıklı yani.
Anladım abi.
Yani. O göz zaten.
Evet hadi bakalım. Son bir imposter mıyız acaba? Bakalım.
Bakalım.
Şu... Ulan yine değil ya. Çıksak mı ya?
Yani
Neyse hadi bu el daha oynayalım.
olmuyor.
Bir el daha oynayalım arkadaşlar.
Yani
Ondan sonra çıkıyoruz.
bakalım kazanabilecek miyiz? Roblo'nun da.
Among Us. Çok hızlı. Tekrar dene. Başarılı. Zaten. Milka yine mi imposter acaba ya? Milka yine böyle Robux'cu mu acaba?
Milka Robux ya.
Yani bol bol arkadan dolaşıyor. Yapılan görevleri tekrar yapmaya çalışıyor falan. Bilemiyorum. Bana çok şüpheli gözüktü. Tofi arkamdan beni takip ediyor. Turuncu eleman. Turuncu elemanla baş başayız.
Kim vurmuş? Kim vurulmuş?
Bilemedim ama Tofi çok sıkıntılı. Beni takip ediyordu.
KTO diyor. KTO. O nedir ya?
Rusça bir şeye de benziyor bak. Lime.
Lime is sus. Ha, şüpheli diyor Lime. Lime kim ya?
Evet. Lime. Evet.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Aynen öyle.
Valla ben bilmiyorum abi.
Ama herkes de çıkmış. Kime vereceğiz?
Şu söyleyene veriyorum ben ya.
Tofi, ben Tofi'ye vereceğim. Tofi çok sus.
We can't vote him. Aa tamam, Rus değilmiş o ya. Niye Rus taklidi yaptım kardeşim?
<laughs> Evet, senin de... Abi benim de bir şeyim varmış. Aa, bana da birileri vermiş.
Aa, imposter değilmiş. Elendi adam be. <laughs> Adam öyle elendi ya.
Adam
Ben şuradaki görevime geri dönüyorum.
dedik ya. Yazık oldu be.
Aynen öyle.
Max zaten. Hop hop cüf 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 Asteroid Mining. Bakalım kazanabilecek miyiz yine?
Görevler bitiyor.
Görevler. Evet. Tamamlanıyor hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde. Aa!
Neredesin Roblox Pro 013?
Aa! RobloRunner.
Ne oldu?
Yani burada sizi patlatmak zorundayım.
Ne oldu?
Çünkü ölü beden gördüm.
Evet. Üzgünüm. Siz impostersınız.
Hayır. Seni oyladım.
Evet.
Seni oyladım.
Evet. RobloRunner 0-0.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Aa! <laughs> Ne oldu ya? <laughs>
<laughs> Demokrasi resmen sizin üzerinize iş yaptı ama sizi gördüm. Gördüm.
Hayır, görmedin.
<laughs>
Beni görmedin. <laughs> Aa, aa, aa.
Resmen oradan öldürdükten sonra sizi kaçarken gördüm. Bense kapşonumla gizlenmiştim. Beni görmediniz.
Sen evet, böyle
Arkamdaydınız.
bir sıkıntı oldu da.
Hayır, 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 hayır.
Aa! Neredesin ya?
Hayır, yakalayamazsın.
İyi.
Vermem. Oyunu vermem. Aa!
Ne oldu ya?
Aa! Öldüm ya. Of ya. Demokrasi. Hak, hukuk.
Yok, hak hukuk yok.
Adalet. Aa! Ben demiştim.
Abi benim diğer eleman nerede ya? Benim diğer eleman. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. Hepsini ben kestim ya.
Masumlar kazandı.
Hepsini ben kestim ya.
Masumlar.
Neyse arkadaşlar, olmadı bu el. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
RobloRunner.
En azından Robloark'ı şöyle bir indirdik. Sıkıntı yok. Güzel. Robloark son sözler.
Aa! Görüşeceğiz RobloRunner. Bu intikamı alınacak.
Ah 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 ah. Elbet bir gün.